Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Ee, aynı zamanda yarın F E D toplantısı var biliyorsunuz. Faiz oranları açıklanacak saat yirmi bir sıfır sıfırda. Kanalda canlı yayında olacağım. Ee, şimdiden isterseniz saatlerinizi ayarlamayı, e, kanala abone değilseniz bildirimleri açıp abone ol butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Yarın dokuzda akşam e, Fed'in faiz kararını açıklaması akabinde canlı yayında olacağız. Şimdiden bilgilendirelim. E, bugün arkadaşlar piyasada dünle arasında aslında bakarsanız çok da fark yok. Böyle e, geç saatlerde bir salma yaşadı Bitcoin. E, burada tekrardan akşama doğru yirmi altı bin yedi yüze kadar bir satış geldi. Fakat yirmi altı bin beş yüzdeki destek bölgesinden tekrar döndü ve yine e, yirmi yedi bin dört yüz bantlarında takılmaya devam ediyor. Bu bize Fed fiyatını beklediğini gösteriyor Bitcoin'in. Yeni bir fiyatlanma yapmadan önce Fed'in alacağı kararı e, önemseyecek buradaki fiyatlanma. Fed'den pozitif bir haber çıkması durumunda buradaki trendin tam ucundayız arkadaşlar. Bir trend kırılımıyla tekrar bir yükseliş piyasası yaşayabiliriz kripto paralarda. Ama Fed faiz artırmaya karar verirse veya e, bir takım şahin söylemlerde bulunursa veya planlamalarda bulunursa, yani kısacası kötü bir haber alırsak Fed tarafından, burada tam da direnç bölgesinden bir geri dönüş ilk etapta yirmi altı bin beş yüz, sonrasında da yirmi beş bin sekiz yüz aralığına tekrar geri döndürebilir bizi. Son zamanlarda biraz hacim olarak da e, burada fiyatlanma olarak da toparlıyoruz ama çok da toparlanmadık. E, bu sebeple Fed'in pozitif haberine ihtiyacımız var. Buradan Bitcoin'in düşmesi hepimiz için kötü olur. E, bunun dışında Nasdaq tarafına baktığınız zaman buradaki analizim hala devam ediyor. Dün hatırlarsanız bir laf etmiştim. Size demiştim ki Nasdaq endeksi o kadar e, kritik bir yerde duruyor ve düşüş eğilimi gösteriyor ki Nasdaq'taki short e, oranı, yani yüzdesi Bitcoin'in yükselmesinden daha fazla demiştim. Ki Nasdaq burada kırılımını yaptı ve aşağı yönlü inmeye başladı. Buradaki hareketten Bitcoin'in etkilenmemiş olması, hala fiyatın yirmi yedi binlerde geziyor olması bence pozitif bir gelişme. Burada Nasdaq'tan çıkan paranın bir miktarının kriptoya girdiği bile düşünülebilir aslında bakarsınız. E, bu da oldukça önemli, göz ardı edilmemesi gereken bir nokta arkadaşlar. Hızlıca bir hacimlere bakacak olursak on beş milyarlardayız. Çok da e, yüksek değil hala ama yirmileri devirirsek piyasa yavaş yavaş canlanmaya başlar diye düşünüyorum ve kısa vade e, kanalda Bitcoin ile ilgili yaptığım işlemleri sizlere de söylerim ama şimdilik işlem yapmadığım için boşuna dillendirmiyorum. E, bunun dışında faiz e, bir gün kaldı. Yarın yirmi bir sıfır sıfırda bir oran açıklanacak. Bunun bilgilerin hepsini zaten biliyorsunuz. Şimdi dilerseniz Bitcoin'in durumuna bir daha tekrardan özet açısından haftalık nereye geldik bir göz atalım arkadaşlar.
İlk olarak yirmi yedi bin dört yüz neden kritik bir direnç seviyesi? Birincisi tabii ki burada önceki fiyat hareketlerini şuradaki bunu esas almayın. Buradaki fiyat hareketinin ben sahte olduğunu ve düşüşün geleceğini sizlere söylemiştim o dönemde, e, Ağustos sonunda. Burada tam, e, önemli bir destek bölgesi yirmi yedi bin dört yüzler ve orta bant gibi bir görev görüyor demiştim size. Buranın yukarısında daha bu hareketler görüyoruz. Buranın aşağısında ise daha düşüş eğilimli ayı hareketleri, yani, e, yukarısı yirmi yedi bin dört yüzün rally sinyalleri veriyor, aşağısı ise düşüş sinyalleri veriyor demiştik. Bu açıdan yirmi yedi bin dört yüz çok önemli. İkincisi burada düşen bir trendimiz var. Bakın buradaki hareketin neredeyse birebir kopyası yaşanıyor arkadaşlar. Önceki hareketin bir düşen trendimiz vardı. Defalarca temas edildi ve düşen trend bir haberle birlikte, bakın bu nokta çok önemli. Öyle kendi kendine böyle sert bir şekilde bu trend kırılınca hop diye uçtuk yukarı otuz bir bine, öyle bir durum söz konusu değil. Burada bankalarla ilgili pozitif gelişmeler gerçekleşti ve piyasa otuz bir bine kadar bir yükseliş evresi geçirdi. Benzer bir durumdayız. Yine yirmi yedi bin dört yüzdeyiz. Tam da F E D öncesinde olmamız gereken yerdeyiz diyebilirim. Burada F E D tarafından çıkacak pozitif bir haberle piyasa, e, buradaki trendi kırıp düşen trendi hareketine, yoluna devam edebilir. Bu da aslında Bitcoin'in önümüzdeki süreçlerde pozitif olma olasılığını çok yüksek yapıyor. Buradaki yapının benzeri tekrarlanırsa, e, buradaki yatay tablo da artık onaylanmış olacak, e, ve otuz bir bine doğru bir yolculuk söz konusu olabilir Bitcoin için. Tabii Bitcoin'de böyle bir hareketin gerçekleşmesi durumunda arkadaşlar, e, altcoin'lerde de oldukça pozitif, e, süreçler, pozitif yükselişler görürüz. Çünkü altcoin'ler bayağıdır, e, dip seviyelerde yeni yeni dipler yapıyorlar. Mesela AVAX örneğinden yola çıkacak olursanız son, e, üç yılın neredeyse iki buçuk yılın en düşük seviyesine dokuz dolar bantlarına geri çekildi. Uzun vadede efsanevi bir toplama konumu olabilir ama kısa vade için ne kadar güç kaybettiğini, ne kadar düşüş eğilimi gösterdiğini acı bir, e, tablosu burada görmüş olduğumuz tablo. Bunun dışında pek çok altcoin'de benzer durum söz konusu arkadaşlar. Burada sadece tek tek altcoin'lere bakmaya, uğraşmaya gerek yok. Pek çoğu, e, önceki dip bölgelerine geri döndüler. Örnek vermek gerekirse Matic tarafı da benim, e, burada efsane alım konumu olarak nitelendirdiğim sıfır kırk yedi bölgesi uzun zamandır, e, bir yıl geçti arkadaşlar o günden bugüne, hiç düşmez diye düşünüyordum. Çünkü bekledim, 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 o bant gelmedi. sıfır yetmiş sıfır seksen aralığından, e, alım gerçekleştirmiştim. Onun sonrasında buralara indi. E, Matic, e, böyle bir hareket sergiledi. Burada sıfır kırk yedi bölgesinden tekrar bir ekleme yapmayı, destek sağlamayı, maliyeti düşürmeyi, e, düşünüyorum Matic tarafında. Bunun dışında zaten kısa vadede yapmış olduğum işlemler, kısa vadede yapmış olduğum, e, bazı trade'ler diyelim, özellikle, e, hisse senedi tarafında olduğu için Beklemek bana çok fazla sıkıcı gelmiyor. Zaten piyasanın içerisindeyim her gün ama e, coinleri alıp uzun süre bekleyen arkadaşlar gerçekten büyük bir sabır ve e, zor bir iş yapıyorlar. Büyük bir sabır gösteriyorlar. Bu konuda takdir etmekte fayda var. Matic de benzer şekilde bekletecek gibi duruyor şu anda pek çok kişiyi. E, burada fiyatlanmada özellikle e, bu üst bandın altı, yani sıfır kırk yedinin alt bölgesinde işlemleri stop edip komple ayrılmak bile söz konusu olabilir arkadaşlar. Çünkü aşağısı gerçekten uçurum. E, ben tekrardan ekleme yapılabileceğini düşünüyorum ama biliyorsunuz uzun vadede genellikle stop kullanmayın derler ama Matic için bu durum e, geçerli değil diye düşünüyorum. sıfır kırk yedi bölgesinin altında bir destek bölgesi tutunabileceği bir alan olmadığı için e, buranın altına bir kırılım aldığımızda arkadaşlar ben e, elden çıkartmak, satmak e, tarafına bakabilirim. Tabii ki bu da tekrar kanalda paylaşırım. Eğer böyle bir aksiyon alırsam, böyle bir hareket yaparsam sizlere de e, söylerim. Evet, durumlar şimdilik bu şekilde. Pek de piyasada gelişme yok aslında bakarsanız. Yarınki olaya kilitlenmiş durumda. Hem Amerika piyasaları hem Bitcoin yarınki e, Fed'in faiz açıklamalarına kilitlenmiş durumda. Buradan gelecek bir haberle piyasa yeni bir yön belirleyecek. Buradaki trendin değişebilmesine yönelik tek emaremiz şu anda elimizde. Bu arkadaşlar trende kadar yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Burada görüyorsunuz. Bu trendin kırılması, düşenin kırılması ve yukarıya yönelik hareket gelmesi için yarın Fed'den pozitif bir haber almamız gerekiyor. yirmi bir sıfır sıfırda açıklanacak bu. Hemen açıklandıktan birkaç dakika sonra, üç beş dakika sonra canlı yayına gireceğim. Hepinizi oraya bekliyorum. Durumlar şu, şimdilik bu şekildeydi. Fed öncesinde bilmeniz gerekenler bunlardı. Fed sonrasında da yeni bir tablo oluşursa e, bu aslında hepimiz için hayırlı olur diye düşünüyorum. Yukarı yönlü bir kırılım aldığımız takdirde. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sorularınızı, e, şikayetlerinizi veya belirtmek istediğiniz noktaları yorumlar kısmında bana söyleyebilirsiniz. Onun dışında önümüzdeki günlerde kanalda çok güzel içerikler gelecek. Özellikle kısa vade trade ile ilgili e, inanılmaz bir bilgi eksikliği var. Özellikle Türkçe kaynak olarak. E, buraya yönelik bazı videolar çekmeyi ve birazcık e, eğitici bir e, bilgi içerikli videolar paylaşmayı düşünüyorum. Bununla ilgili beklemede kalın. E, bu yıl içerisinde, yani bir sonraki yaza kadar pek çok projeyi tamamlamış olacağım ve sizlere yavaş yavaş sunmaya başlayacağım bu yaza kadar önümüzdeki uzun süreçte. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.